İki tane arkadaş, Eltan Süleymanoğlu, bir de Sedat Karakuş, bir de Eymen. Eymen arkadaşımıza çok teşekkür ederim. Avukat İlhan Ekim, pardon. Ali Kuş İlkokulu bir A sınıfından Eymen'i tanıyorum. Eymen üçüncü abonemiz olduğu için Eymen'e buradan acayip teşekkür ederim. Kankayız onunla bilmeyin. Yaman'ı da biliyor. Muhammed'i de biliyor. Biliyorsun Eymen bak. Eymen sana bir şey söyleyeceğim. Yaman'la Muhammed'in arasında iki bir kavga olmuş. Sen gördün mü onları? Yorum. Bak yorum yapmak için sana bir video çekeceğim. Kedi var. <laughs> Kedi var, ona odaklandım birden de, pardon. Eymen. Pardon Eymen. Çok fazla video çekebiliriz. Bak büyüyünce senin hayallerini yapacağız. Hani o senle olacağız yani, YouTuber olacağız ya. Yorumlara bırakacağım, tamam mı? Yorumlara bırakacağım. Yorumlarda bak o like butonu var ya, butonu. Onun bir iki üç altındaki böyle yorumlar yazacak. Onu oku, sonra oraya tıkla, istediğini yazabilirsin. Yorum ekleyin. Oraya bir yorum yazacağım. O yorumu Eymen sadece görsün. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.